Dünyada en yüksek puanları almış kırk farklı tatlıyı yaptığım serime hoş geldiniz. Bugünkü bölümümüzde Avusturya kökenli dünyanın en eski turta tariflerinden biri olan Linzer Torte'yi yapıyoruz. Soğuk kış günlerinde baharatlı aroması, kıtır dokusu ve meyvemsi lezzetiyle içinizi ısıtacak bu tatlı ilk olarak bin altı yüz elli üç yılında Avusturya'da ortaya çıkmış. Kısa zamanda çok sevilen bu tatlı Noel zamanlarının vazgeçilmezlerinden biri haline gelmiş. Bu eşsiz tatlının tarifine geçecek olursak ilk olarak sizlerle paylaştığım frambuaz dolgusunu yaptıktan sonra tatlımızın hamuru için tüm kuru malzemelerimizi tereyağımız ile kum tanesi kıvamına gelene kadar karıştırıyoruz.
Sonra
Daha sonrasında yumurtalarımızı da ekleyip hamurumuzu bitiriyoruz. Hamurumuzu dinlendirdikten sonra iki parçaya ayırıp hamurumuzu açıyoruz. Açmış olduğumuz hamurumuzu kalıplarımıza yerleştirdikten sonra yapmış olduğumuz frambuazlı dolguyu hamurumuzun içine yerleştiriyoruz. Son olarak ayırmış olduğumuz hamurumuzu da şerit şeklinde açıp tatlımıza kafes görünümü verdikten sonra yumurta sarıları ve bademlerle tatlımızı süsleyip pişiriyoruz.
diyoruz.
Bir sonraki tarifte görüşmek üzere.